Heal'ım var, sen rahat oyna. Rahat oyna, ben seni öldürtmem. Şaka lan şaka. Senin bana buna koyayım.
Tamam cam basıyorum ben sana. Sen oyna.
Bak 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 nasıl slowladım bak. Bakın. Bu itemları çıkacağız abi. Bu itemları. Totem bile mavi. Evet, Mavi Build serisine sil baştan başlıyoruz efendim. Eski kanalımda bir Mavi Build Lucian videosu çekmiştim. Bir de yeni kanalımda yapayım dedim. Ta üç dört sene oluyor yani yapalı. Bakalım üç sene önce nasıldı, şimdi nasıl? Arada ne gibi farklar olacak? Bunları eğer analiz etmek isterseniz kartlara tıklayıp üç sene önce atmış olduğum Mavi Build Lucian videosunu izleyebilirsiniz. Farklı hesaba geçtim. Sırf bu hesapta arkadaşlar e, Vahşi Batılı e, Lucian kostüm var diye. Alparslan da bugün kafayı yedi, sorup duruyor diyor. Lan niye kendi hesabına geçmiyor oğlum? Diyorum boş ver. Tamam oğlum niye geçmiyorsun diyor. Ben de şey diyorum işte, video çıkaramıyorum onda. Aslında bahane. Bu çarın kostümü çok güzel. Ben de niye yok? Çünkü ben yanlışlıkla Vahşi Batı Lucian alayım derken Vahşi Batı Darius aldım. Ya bunlar ne yapıyor lan böyle? Bunlar bunlar niye böyle ruh hastası? Neyse bir yolunu bulacağız.
Can vereyim bari, canım sıkıldı.
Can vereyim, canım sıkıldı, mantıklı. Ne kadar anlam içeren bir cümle. Ben dalıyorum Johnny, sıkıldım ya. Bak şu Lux'ın Q'sunu dodge'la girebilirsem ağzına... Tamam.
<laughs>
Ay götüm. Ay ay. Oğlum bu kadar canımı yakmayın ya.
Bu neydi abi?
Ya bir şey diyeyim mi? Allah'ın kanserliğine denk geldik. Bunlar böyle pasif oynayıp duracaklar. Ya pushlamayacağım. Minyon kaçırsın lan. Son vuruş yapacağım. Köpek gibi minyon kaçırsın. Al. Ben de burada şey keyfi yapayım. Onu söylemeyeyim videoda.
Anladım ben. Kime diyorsun oğlum?
Sana diyorum, ne anladın? Anladım ben dedin ya.
Ya söyleyeyim mi yani?
Söyle.
İş keyfi demek istemedin mi kardeşim?
Ya sik. Kestim orayı. Bir de hani ee, çok o kadar terbiyesizce söyledik ya arkadaşlar, ya çok fesat bu arkadaş. Ya ben hani e, çocuklara kötü örnek olmayayım diyorum. Sigara içiyordum abi. Orayı göstermeyeyim dedim. Sigara bitmedi videoya girerken. Kötü örnek olmak istemiyorum kimseye. Adam başka bir şeyler yapacağımı düşünüyor.
Sen ne yapmayı düşünüyordun? Ha!
E ben amını yap. Tövbe. Hadi sen ne yapmayı düşünüyorsun diyor. Evet.
Sen patlıcan diyorsun demek ki. Tamam. Kafan nereye nereye gitti?
İkimiz de patlıcan diyoruz da sen başka patlıcandan bahsediyorsun. Farm geldi bak.
Bak sıçra düz vuruş Q ignite atacağım. Ölür sonra da.
Oruç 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 gitti zaten.
Ana şifası varmış lan. Neyse hadi tekleyelim.
Ha, gitmemiş lan. Dalga mı geçiyor bu? Anladı dive atacağımızı.
Ee, aha geldi. <laughs>
<laughs> Bu neydi şimdi? <laughs> Oğlum ben sen uza, uzağa sıçrattın ya. İlk heal basamadım.
Oğlum ne güzel dolu sıyırdı öyle, çok güzeldi.
Oğlum ben sıçra atmadım ki, ben bir şey yapmadım.
Hiç...
<laughs> Çok güzeldi.
Ha ne... Keşke üstüme atsaydın sıçrayı. Mal gibi öldün lan, yanlış anlama da.
Aynen.
Hiç, hiç beklemiyordum.
Yok öyle zaten.
Hiç beklemiyordum. Adamın öyle dalacağını da beklemiyordum. Sen de beklemiyordun galiba. Yapma yapma, bozma. Ya sen ben amına koyayım ya.
Orospu çocuğu.
Cellat almış ya hemen. Mi sen e...
Bence ikimiz altı olak.
Yok oğlum bak, Tanrıçanın gözyaşını almam lazım. iki, iki K gold'um var. Aha iyi lan iyi. Itemları bence güzel aldım ha. Ha kestik bunu.
Yap oyununu Mert.
Bak. Öldü ki bu da. Oruç. Böyle akrobastik hareket olsun diye arkadaşlar. Böyle bir tık böyle bir gaza gelip ulti atmış olabilirim. Heal'ım var, sen rahat oyna. Rahat oyna, ben seni öldürtmem.
Tamam ultim de var benim.
Ben seni öldürtmem.
Ananı sat. Hayır Mert.
Kardeşim ben seni öldürtmem. Şaka lan şaka. Senin ben amına koyayım. <laughs>
Oğlum şifa atsan ölmezdim bu arada.
Trolleme zamanı lan.
Neyse. Kimlere güveniyoruz arkadaşlar? Kimlere güveniyoruz?
Oo! Oğlum ne kayıtladım adamı be. De bu donu sıyırtır mı lan bana?
Sana ben sırtacağım, bekle sen.
İşte bu be aga. Oynuyorum ben bu çarı lan. Ananı sikeyim lan, telefona bakıyordum ya.
Aynı bot gibi öldü.
<laughs> Oğlum keseriz lan. Aha. İyi de vurdun. Oo, Malphite falan gidiyor. Oruç oruç oruç.
Yok lan Malphite gelmiyor. Güzel. Dönecek o buraya.
Mal.
Ne oldu oğlum, bu nasıl bir oyun lan?
<laughs> Görüş var mı? Ya yetişemiyorum.
Bak şimdi ben alacağım ejderi. <laughs> Olmadı. Yaşlanmışız Mert.
Valla bunlar bir oyunumuz olabilir bence.
Dur dur. Ben şöyle mal gibi oynayayım aynen.
Evet. Mal, mal pastan gibi oyna. Evet, mal gibi oynadın. Cidden tebrik ederim. Gerçekten mallığın hakkı.
Oğlum adam izliyor, hala izliyor.
Lan oğlum lan lan artık.
<laughs> Oğlum <laughs> adam çimende bekliyor gerizekalı gibi.
<laughs> Oğlum biz niye be, biz, <laughs> bir şey diyeyim mi? Mal gibi oynamaya çalışırken mal olduk amına koyayım.
Güzel. Keşke ignite atmasaydım. Boşa attım da neyse.
Aynen, hiç gerek yoktu. Direkt double atıp ultileyince abi bir de e, hareket hızı alıyoruz her böyle ulti bize attığımızda. Ah kaçmadı bu sefer, büyük milyon güzel.
Gel.
Şöyle bol bol skill harcayayım da tanışanı kasayım amına koyayım.
Yok teklemez. Başkası tekler.
Ulti bas. Ulti.
Neyse. Alırsın la ikisini de.
Dur lan, gaza getirme dur.
Tamam ben şimdi aldın onu.
Ya ananı s-
Tamam çık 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 çık. Çık. Aha, ah.
Ya ya bir şey diyeyim mi? Kötü oynadım ya. Kötü oynadım. Hiç sıçra atmayacaktım, vuracak.
Harbi alırdın normalde.
Adamın üstüne atsaydım. Neyse kardeşim bak can biçenim bitmedi. Şimdi can biçenim bitti.
Tamam ben şunu aldım artık.
Bakayım.
yüzde kırk beş cooldown yapacağım abi. Sonra full W'ye basacağım arda arda.
Yap amına. Yap amına koyayım.
Oğlum ölmedi ola.
Ne? Aha. Aha. Lan lan. Can.
Vallahi can bastım ama olmadı. Bastım bastım.
Ultin yoktu ki, öldün.
Çok ölmem ölmem. Hayır hayır.
Bok ölmez. Aha. Tamam tamam bak bokunu çıkarma, tamam. Sakin. Sakin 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 sakin. Alacağız oğlum bu oyunu. Bu oyunu salmak yok. Oo, oğlum bak şeye dönecek, bir şey atar çık. Bak. Aha.
<laughs>
Tamam da Shaco zaten kesecekti onu, sıçranın ultine yazık amına. Şov yapıyor ya videodayım diye amıcık. Bak.
Ha, abi bu damage ne lan? Siktir git bana at, ulti atıyor bir de. Öldüm.
Oğlum ben de ölüyordum var ya, heal meal de bastım.
Senin yerine ben ölüyorum işte, bana ulti atıyor.
Ya gerçekten bak. Huu, delirmeye başladım şu an. Çok sinirlendim arkadaşlar. Hemen o zaman ne yapıyoruz? Şu pırıltıyı alıyoruz. Bak.
Ne oluyor lan? Ya yeter.
Oğlum şu ultiyi.
Tamam tamam can bastım sana. Kaçarsın.
Bizim ya takımla oynamıyoruz ki biz. Aha. Uf kardeşim oyuncusun be. Çek şimdi arkayı. Atacağım W'si. Bak W'si de yok öyle. Ay hayatımda gördüğüm en kötü set oyuncusu olabilir. Oğlum la. Ya bak bu oyunu kazanmamız lazım. Alo. Yok bu oyun kazanılacak kardeşim, öyle troll mülol abuk sabuk build yapıyoruz ama ben onu bunu bilmem.
Kazanırız.
Bu oyunu kazanacağız.
Lan öl lan.
Şunu güzel free kill aldım lan. Hayatımda beş senedir LoL oynuyorum. Hayatımda bu kadar iyi free kill almamıştım daha önce.
Yok şakasına. Öldü oğlum.
Lan lan beni satma, beni satma. Can bas.
Satmadım sat. Oğlum ölmüyor adam.
Can bas lan. Oğlum az basıyorsun canı ya.
Dur dur al.
Kadeh çek kadeh. İlan yine beş yüz falan vuruyorum. Şu item'ı hala dönüştüremedim ya. Tançanın gözyaşını erken çıkamadığım için abi. Böyle oldu. Anasın ama.
Yardım.
Cam basıyorum ya.
Güzel. Devam. Devam.
Tamam cam basıyorum ben sana. Sen oyna.
Bak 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 nasıl slowladım bak. Bu da devam. Tamam, onu da aldım.
Devam ki.
E nerede benim pentam? Gel şimdi Master gelecek abi. Master gelecek. Şimdi Master'ı da keseceğim, penta. Bak. Arkadaşlar ürünlerden gördüğünüz gibi bulut pelerini girdik.
Deli orospu çocuğu.
Bulut pelerini bize e, sıçra falan attığımızda, heal bastığımızda kısa süreli hareket hızı veriyor. Buzdağınımız var. Adamı slowlatıyoruz. Yani adam bizden kaçamıyor. Bir de W'müzden gelen hareket hızı var. Master yok ya. Üzüldüm. Vermeyecek penta. Dikkat et. Master gelir tek, tek yiyebilirsin.
Ah! Çalıyordum az kalsın yanlışlıkla.
Aa burada. O çık çık çık. Amına koyayım senin gerçekten.
Ölmem la ben.
Ha çık la. Ha ben B atıyorum. Bak burada girmemiz çok yanlış. Regen'ını alamadım ben. Girme. Bırak satsın, bırak satsın. Son item arkadaşlar. Fani hatırata gidiyoruz. Hadi bakayım. Kaçacak.
Yok yok kaçamaz bir yere.
Niye basmadın?
Kaçamaz bir yere.
Ya Alparslan bas artık ya.
Hız verdim, hız verdim gel.
Ya gerçekten amına koyayım.
Mesafe yok, ne yapayım oğlum? <laughs> Bak. Oha. Ba- <laughs> Bana kaldı o da.
En baştan bassan yetişecektim adamı. Tarayacaktım zaten. Şimdi boşuna ulti de gitti. Neyse dur. Aha eşten bir salla kazan geldi. Tebrikler. Baş kazandınız.
Ben arkandayım, bekle biraz. Çok gerideyim.
Üf. Oğlum aşırı broken oluyor bu arada şar.
Ne yapıyor oğlum bu?
Ne oluyor lan <laughs> iyice?
Öleceğim. Za. Oğlum ulti basamadım lan.
Ananı sikeyim. <laughs> Mezara girdim. Ah be. Ah be abi, o Lux'ın ultisini dodge'layabilseydim, orada dodge'lasaydım gerçekten ölmezdik o Zed'in e, ultisinin patlamasına. Benim hatam. Aha. Aferin, adamların içine gir, tamam mı kardeşim böyle.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Güzel arkıyor.
Oğlum altı yüz on dokuz çekti bu.
Arkıyor arkıyor. Neyse bak birazdan full build olacağım. Çok da uzatmayalım da bir yandan adamlar da kasıyor artık, yani bir yerden sonra benim önde olmam bir şey değiştirmez zaten. Lucian late'de düşüyor. E, bir yandan da troll build yapıyorum. Dozunda al mid yapalım. Bitirelim. Abi ben şu an oyundan gerçekten keyif alıyorum.
Ben gezgin çıkacağım ya. Oğlum siktir git, tipe bak ya.
Gördün mü gelen hareket hızını?
Gördüm. Gördüm.
Abi şu W ultiden falan muazzam hareket hızı geldi. Çok güzel. Ama işte can çalmam yok işte. Sen ölünce ben bir şey yapamıyorum be kardeşim.
Aynen.
Vur vur şuna vur.
Güzel.
Ejder'e gel, orada canını fulle. Geldim.
Ya bak bu it yüzünden öldüm ya. Sen ben at avrat. Sen ben atını da sikeyim, avradını da sikeyim. Bunun yüzünden öldüm ya. Ölme ya, Allah için ölme. Gerekirse takımın hepsi ölsün. Mahvolmuş çıkmak istemiyorum amına koyayım.
Ben de o adam yüzünden öldüm.
Laf ediyor millet diye. Lan yine ölmüşsün.
Oğlum adam yüzünden öldüm işte. Tek attı geldi Zed onun yüzünden.
Bir de Red'i de eş almış ya. Oğlum sen neyine lan Red? altıya on gidiyorsun. Red senin neyine? Böyle deyince kendimi çok böyle egolu kibirli gibi hissediyorum ama gerçekten bazı insanlar çok düşüncesiz. Ha, bozdum.
Ananı satayım, ne oluyor ya? Ne oluyor abi, bu ne ya?
<laughs> Tamamını ulti atak.
Abi sanki herkes benim gelmemi bekliyor amına koyayım. Öl amına koyduğum, al. Asist alayım bari. Onu da ver.
Üf.
Adam asist vermemiş.
Asist alamadı. Asist alamadı. Alparslan Malparslan oluyor. <laughs> Oynat bakalım.
Oğlum geldiğim an on tane ulti yedim.
Şimdi Ryze abi çok seri çok seri, hiç durma. Ya nereye kaçacaksın? Ya nereye kaçacaksın? Bak sen mi soruyorum.
Dur asist alayım, ulti asist basayım da. Hah.
Oğlum bir şey değil mi? Çağrı çok mobil oluyor. Bakın arkadaşlar tekrar söyleyeyim. W attığımızda tamam mı? E, altı saniyenin W attığımız e, minyon olsun, canavar olsun, adam olsun işaretliyoruz. Sonra düz vurduğumuzda bakın hareket hızımız arttı. altmış beş hareket hızı veriyor bize belli bir süre. Oradan altmış beş hareket hızı geliyor. Sonra yüzdesi olarak bir de e, bulut pelerini hareket hızımızı arttırıyor. Herhangi bir e, sihirdar büyüsü kullandığımızda. Bak çok çok dibine giriyor adamların. Aha.
Kanka.
Bak şimdi izle.
Hadi alırsın sen.
Bak bir tane vurayım. Alparslan amına koyayım. Alparslan! Amına koyayım, sonrakasını adamların içine giriyorsun ya.
Kardeşim sakin ol ya.
Ne yarrak meraklısı insansın. Grup yaptı adamlar sana.
Kanka oyun, <laughs> oyun altı aldı kanka ya.
Ya siktir git, at yananı sikeyim inananı ya. Psikolojim bozuldu arkadaşlar, ben Soraka'ya güvenmiyorum. Orucu bozuyorum artık ben ya. Gerçekten Mavi orucunu bozuyorum şu an. Mahvolmuş çıktım. Kaybedeceğiz bak bu oyunu, sonra ben tilt olacağım.
Dur lan dur dur tamam. Tamam gel. Oğlum.
Güzel. Fulle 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 depoyu fulle. Aha. Ya bırak Allah'ını seversen, yirmi kırk dakikadır götümü siktiriyorum. Soraka Onur diyor ya. Soraka Onur diyor.
<laughs> Ya abi bu nasıl bir çekememezliktir?
Abi bu da base'de arkaya çekti. <laughs>
Ben taşıdım abi.
Sen mi taşıdın? Ah, siktir git lan oradan. Neyse kardeşim, e, arada böyle satsan falan da yine de son fight'te güzel hayatımı kurtardın.
Ben ben.
Ama yani bir yanıma alıp sürekli alabileceğim, sürekli oynamak isteyeceğim bir Soraka oyuncusu değilsin. Onu da söyleyeyim.
Kanka çünkü oyunu oynamıyorum amına. <laughs> Doğal değil mi?
Aynen. Bak troll build amına koyayım altmış k vurmuşum ya. Troll build lan! Troll build amına koyayım. Adam on beş k vurmuş Shaco'yla.
Ben kaç
Soraka'yla aynı vurmuş o amına koydum.
Ben kaç
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Anakin Kaçar. Bay bay.